Semayı anlatalım bence yani. Sema çünkü farklı bir şey.
Anlatalım mı? Hadi bak kısacık anlatalım, değinelim.
Semanın batıni yönünü, batıni yönünü.
Çok derin. Evet.
Yani işte elimiz sağ eline, sol eline onu değil de.
Hı.
Yani bunlar kitaplardan belki insanların okuyabileceği şeyler. Fakat benim sema anlayışım, kırk dört yıldır sema etmişim ben. Semadan bana kalan ne? Semayı ben nasıl anlamışım, nasıl yaşamışım bundan bahsedeceğim. Semanın birinci anlamı herkes bilir, işitmek demek. Arapça semir kelimesinden gelir.
Evet.
Neyi işiteceğiz? Hani Ali Bey ne üfledi değil mi? Neyin bir feryadı var?
Evet.
Ayrılıktan feryat ediyor. Evet, o ayrılığın feryadını işiteceğiz.
Dinleyeceğiz Ali Bey'den bunu.
Çünkü biz de vatanımızdan ayrıldık. Vuslat özlemiyle yanıp yakılıyoruz. Onun feryadını işiteceğiz. Allah'ın bir gün bana mutlaka geri, geri döndürüleceksiniz nidasını işiteceğiz.
İşiteceğiz.
Semanın birinci anlamı neymiş? İşitmek. Semanın içinde şiir var, musiki var, disiplin var, zikir var, efendim estetik var, inanç var, tevazu var, hoşgörü var.
Her şey.
Pek çok estetik değer var semanın içerisinde. Yani semazen, ruhen bu estetik değerlerinden bir tanesine bile kendini kaptırıverse yükselmemesi mümkün değil. Ruhunun yükselmemesi zaten mümkün değil. Bir de biliyorsunuz sahne sanatlarında o sahne ile seyirci arasında bir perde vardır. Şimdi biz de semayı hep salonlarda izliyoruz.
Evet.
Semanın pek çok çeşidi var ama oraya girmeyeceğim. Mukabele dediğimiz sema. İzleyenler o mestin gıcırtısı, tennürenin hışırtısı ya da o musiki namesi adeta onları da semaya davet eder. Arada perde olmaz. Çünkü neydi sema? Bizim Allah'a geri dönüş kervanımız. Çünkü o seyirciler de bu kervanın içerisinde.
Hepimiz.
Hepimiz. Hatta e, bir şey vardı, bir söz, bir bayan, yaşlı bir Ege'den gelmiş yaşlı bir bayan sema izliyormuş, bir dostumdan dinledim. Böyle semanın bir e, e, noktasında arasında ellerini kaldırmış, Allah'ım demiş, ne olur beni de şu dervişlerin katerine katıversen ya.
Öyle izliyor ki merkezinde semanın tabii.
Süper demiş. O kadar kaptırmış kendini.
Çünkü onun da geri dönüş yolculuğu sema.
Ama e, kuru kuruya izlemek de değil aslında.
Değil tabii, değil tabii.
Hissederek izlemek, bunların manasını bilmek dediğiniz gibi.
Tabii. Manasını bilerek izlemek.
O biraz önce semanın içinde yer alan işitmeyi, ne bileyim o yolculuğu da yaşayabilmek de önemli tabii ki.
Evet. Evet, ikinci şey var. Burada başka bir güzellik daha var. Fiziksel olarak dönen şeyler iki şeye sahip olur. Bir sıcaklık, bir de çekim, mıknatıslanma.
Hı hı.
Sıcaklık aşktır. Çekim de cezbe. Allah kulunu çeker kendine doğru semada. Aşk, aşkla Allah kulunu semada çeker. Şimdi bana sorarlar semada ne hissediyorsunuz diye, pek çok şey vardır.
Evet.
Kimi içindeki bütün kapıların açıldığını seyreder. Bazen eliniz kolunuz böyledir. Sol kolunuza bakarsınız. Ee, evet, bu el bu elin sizin eliniz olup olmadığından bile şüphe edersiniz.
Hiç bozulmuyor da yalnız o şekiller yani.
Kimin eli acaba? Çünkü beden kristalleşir ve kolunuza hükmedemezsiniz bazen. Bedende bir kristalleşme olur. Birinci anlamı bu. İkinci anlamı semanın efendim kutlamak demek, şükretmek. Nasıl? Ee, evrende bütün her şey sema halinde.
Evet.
Sema etmeyen hiçbir zerre yok. Değil mi?
Her şey bir döngü halinde, bir zikir halinde aslında.
Şimdi, şimdi evet, kışın o kara toprak, baharın ne olacak? O binlerce renk, binlerce çiçek o toprağa yarayacak ve
Çiçek açacak.
sema ederek ortaya çıkacak.
Evet.
Ve nasıl sema edecekler biliyor musun? Allah'ım bendeki seni açığa çıkardın ve alemdeki seni de seyretmeme izin verdiğin diyerek, şükrederek bütün bir alem sema halinde. İnsanın seması da böyledir.
Ne güzel anlattın, ne güzel.
Allah'ım bendeki seni açığa çıkardın, alemdeki seni seyretmeme de izin verdin. Ve hayatta kutlayacağımız o kadar çok şey var ki şimdi pandemi geldi mesela.
Şükredeceğimiz o kadar çok şey var ki.
Şükredeceğimiz o kadar şey var ki pek çok şey elimizden alındı bu pandemi döneminde.
Hele ki bu süreci yaşayanlar daha iyi anladılar değil mi Ali Bey?
Tabii yaşayanlar tabii e, nefes almamız,
Evet.
Ya büyük bir nimet.
yürümemiz, yürü, büyüklerden birine demişler ki efendim bir keramet gösterseniz demişler de oğlum yürüyoruz ya daha ne isten demiş. Değil mi? Yani sağlık, işte bir kuşun ötüşü, bir gülün açışı, gökyüzünün sonsuz uzayıp gitmesi, her an şükredecek bir şey var ve semazen ne olur?
Tabii ki.
İnsan olarak alemin bu şükrüne, kutlamasına iştirak eder. Ahseni takvim olarak. İkinci anlamı budur. Üçüncü anlamı semanın batini olarak merkezde olmak demek. Bize çok sorarlar. Semazenlerin başı niye dönmüyor? En çok sorulan sorulardan bir tanesi budur.
Doğru.
Semazenler, evet, semazenlerin başı niye dönmüyor?
Hep merak etmişizdir.
Semazen ilk semaya başladığında Meşk dedesi ona şunu telkin eder. Meşk dedesi, evet Meşk dedesi, evet şunu telkin eder.
Evet. Selam. Hı hı.
Ee, oğlum gözlerini kıs, etrafındaki netliği kır ve her şeyi flulaştır.
Gözler kısık mı oluyor? Tamamen kapalı değil.
Tabii, tabii tamamen kapanmaz ve kısık olur.
Aa, ben kapalı biliyordum mesela.
Efendim, gözlerini kıstığı zaman her şey flulaşmaya başlar. Olaylar, objeler, insanlar. O ana kadar bu semazen adayı olaylar, objeler ve insanların peşinde koşarken bir şeyler elde etmek, sahip etmek niyetiyle bu noktadan sonra olaylar, objeler ve insanlar onun etrafında dönmeye başlar. Çünkü kaçan kovalanır.
Bu da çok doğru.
O da merkezine doğru döner. Merkezine gelir. Işık, pardon gölge bazen insanın arkasından gelir, endişe, korku olur, insan kaçmaya çalışır. Bazen gölge insanın önünde gider, istek, arzu olur, yakalamaya çalışır. Hiç kimse gölgesinden ne kaçabilmiştir, ne gölgesini yakalayabilmiştir.
Tir. O gölge aynı mesafede sizi takip etmeye devam ediyor.
Gölge ne zaman yok olur? Işığın tam altındayken.
Evet.
Sema merkezde olmak ve ışığın tam altında olma halidir. O da ne yapar? Bütün alem kendi etrafında dönerken o da kendi gönül Kabe'sinin etrafında döner.
Döner.